Hepimizin hedefleri var, başarmak istedikleri var. Mesela spora gitmek istiyorum, kilo vermek istiyorum, e, kitap okumak istiyorum, İngilizcemi ilerletmek istiyorum. Ama gün bittiğinde bunların hiçbirisi gerçekleşmiyor. Günü sosyal medyada saatlerimi geçirerek bitirmiş olabiliyorum. Peki neden böyle? Nasıl başarılı olacağız? Hadi gelin biraz bundan bahsedelim. Hedeflerimize ulaşmanın önündeki engellerden bir tanesi aslında kendi beynimiz. Beyin haz odaklıdır. Yani hemen o anda haz ister. Diyelim ki ben kilo vermek istiyorum. Bunun için de spora gideceğim. İyi ama spora gideceğim, bu haftalar sürecek ve bana çok uzakta gelecek bir gün beni mutlu edecek. Oysa oturup film seyretmek şimdi bana haz verir. Ya da yemek yemek, güzel bir şeyler yemek, tatlı yemek bana şimdi haz verir, şu anda haz verir. Spora gitmek, spor yapmak ileride, gelecekte, görünmez bir anda bana gelecek olan bir haz. O yüzden beyin der ki beni şimdi mutlu et. Yani hedeflerimize ulaşmamızın önündeki aslında engel beyin yapımız. Peki biz bunu nasıl kırabiliriz? Kendimizle olan mücadelemizi nasıl kazanabiliriz? Bu arada size bir kitaptan bahsetmek isterim. Endonezya asıllı Amerikalı bir yazar olan Angela Duckworth'un yazmış olduğu bir kitap. İsmi Azim. İngilizce orijinal ismi The Grit. Kitapta bahsedilen konu şu. Profesör şunu fark ediyor. Kadınlar akademik dünyada erkeklerden daha başarılı. Peki neden? Bunu araştırmak istiyor. Kadınlar daha mı zeki? Kadınlar bilgiyi daha mı kolay absorbe ediyorlar? Nedir bunun sebebi? Ortaya çıkan tek konu aslında azim. Yani genelleyecek olursak kadınlar erkeklerden daha disiplinli. Ve farkı da tam olarak bu yaratıyor. Başarmak istediklerimizle ilgili problem şu. Başarmak istediğimiz şeyler büyük bir dağ ve oldukça uzakta ve günlük küçük küçük çalışmaların sonuçları çok hızlı fark edilmiyor. O yüzden de bunları erteliyoruz. E peki bunu aşmak için ne yapacağız? Burada bir fil örneği vermek isterim size. Mesela bir yetişkin Asya fili kaç ton? Tahmin etmek isteyebilir misiniz? Yetişkin bir Asya fili ortalama altı ton. Peki siz altı ton ağırlığında yemek yiyebilir misiniz?
Belki bir seferde değil. Bununla beraber yetişkin bir insan ömrü boyunca tam on fil ağırlığında, yani altmış ton civarında yemek yiyor. Ama tabii bir seferde değil. Ufak ufak, küçük küçük, sabah bir iki atıştırma, öğlen bir iki, akşama doğru biraz yemek ama gün içerisinde küçük küçük ısırıklar. İşte bütün büyük başarılar, bütün büyük filler bir oturuşta yenmez. O yüzden burada yapmamız gereken şey, hedef ne kadar büyük olursa olsun önemli değil. Bugün ona ulaşmak için küçük bir adım atmaktır. En çok ertelediğimiz şeylerin başında da biliyorsunuz spora gitmek geliyor. E bana bazen eğitimlerde katılımcılarda da söylüyorlar işte ben her gün iki saat spor yapmayı planlıyorum. Yapamazsın, gerçekçi değil. Yani bir gün yaparsın, iki gün yaparsın, sonra kalır. Zaten spor salonları bunu bildiği için bize uzun dönemli üyelikler yapmaya çalışıyorlar. Çünkü biliyorlar ki bir hevesle gideceğiz, ondan sonra kalacak. O yüzden üye sayısı kapasitelerinin aslında çok ama çok üzerindedir. Çünkü bilirler ki üye olanların çok küçük bir kısmı devam edecek. O yüzden burada amaç hedefi küçük koymaktır. Yani her gün iki saat spor yapacağım. Çok. Ama ben şöyle bir küçük hedefi öpüp başımın üzerine korum. Mesela bana derseniz ki ben günde yirmi dakika yürüyeceğim. Çok komik küçük hedefler. Mesela günde üç şınav çekeceğim. O olur. Çünkü bugün üç şınav çeken yarın beş çeker. beş çeken sekize doğru gider. Buradaki amaç her gün küçük küçük adım atmaktır. Yani her gün filden bir parça kopartmaktır. Doğada da bütün büyük başarılar küçük küçük adımlarla olur. Yani mesela kocaman bir ceviz ağacı düşünün. Bir günde mi oluyor? Seneler sürüyor onun oraya ulaşması. Bununla beraber bütün kalıcı başarılar hep sabrederek her gün küçük küçük adım atarak olur. Biz başarı çok çabuk gelsin istiyoruz. Sosyal medyanın da e, birazcık göstermesiyle zannediyoruz ki o büyük başarılar hemen olmuş. Onun arkasında disiplinli çalışmayı çoğunlukla göremiyoruz, fark edemiyoruz. Başarı için aslında formül çok açık. Hedefini belirle. Hedef büyük olabilir. Mesela işte kilo vermek e büyük bir hedef. İşte dediğim gibi yabancı dil öğrenmek büyük bir hedef. Kitap okumak e büyük bir hedef. Bununla beraber o hedefe ulaşmak için her gün küçük bir adım at. Mesela her gün on sayfa okuyan bir insan bir yılın sonunda üç bin altı yüz sayfadan fazla okuyor. Bugün Türkiye'de kaç kişi bu kadar kitap okuyor ki? Fakat bu bir oturuşta olmuyor. Her gün bir küçük adımla oluyor. E düşününüz ki yılda üç bin altı yüz sayfa kitap okuyan bir insan bir sene sonra aynı insan olur mu?
Peki siz bugün hangi büyük hedefiniz için adım atacaksınız? O büyük hedefe ulaşmak için bugün neyi farklı yapacaksınız? Çok uzun bir süre değil. Sadece on dakika, belki de bu başlangıç için fazlasıyla yeterli olacaktır. Bugün neyi farklı yapacaksınız? Biraz düşünün, sonra yorumlarda buluşalım.